Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Bugün karşınıza bir bebek e, bere ve atkısı takımıyla çıkıyorum. <coughs> Arkadaşlar, tığ işi oluyor. E, atkı e, berem e, yaklaşık üç dört yaş çocuklar için. Burası dar ama yukarısı biraz geniş yaptım. Kafasına uysun e, diye. E, atkım biraz küçük oldu arkadaşlar. Ben bu atkıya başka bere yapacağım. Bereme de başka atkı yapacağım. Ama ben sadece göstermek istedim takımını. Atkım da bu şekilde oluyor arkadaşlar. İnşallah onu da başka bir videoda yapacağım. Ama ilk önce bugün beremle başlamak istiyorum. Berem çok e, arkadaşlar e, yapılışı çok kolay. Eminim siz de e, yaparken e, hak vereceksiniz. Beremi bugün bu renklerle yapmak istiyorum arkadaşlar. Kahverengi, sarı, beyaz. Şimdilik nasıl yapıldığını söylemek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, tığım üç buçuk numara. İlk önce zincirden başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki zincir çektim. Üçüncüsünü atacağım. bir, iki, üç. Üçüncüsüne sık iğne yapacağım. Bütün zincirlerimize sık iğne yapıyoruz. bir, iki. iki zincir çektim, çevirdim arkadaşlar en baştakine, ama ön taraftan bir ipimi bırakıyorum, ikinci ipimi atıyorum. Ön taraftan bütün ilmeklerimizi tek tek sık iğne işliyoruz.
üç, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu sonuncu ilmek oluyor arkadaşlar. Sonuncusuna tek ilmek atmıyoruz arkadaşlar. Tek ip çekmiyoruz. İkisini tam batırıyorum. Delik oluşmasın diye. bir, iki. Tekrar iki zincir çektim, çevirdim. Baştaki trab-, e, sık iğneme ön taraftan batırıyorum tekrar. Ve en son zincirimizi arkadaşlar iki zincir çekmiştim. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet arkadaşlar, iki zincirin en son çekmiştim. İkisine beraber batırıyorum. bir, iki. iki zincir tekrar çektim. Bu şekilde arkadaşlar kırk tepecik yapıyoruz. Ben beremde kırk tepecik yaptım. Siz eğer daha büyük istiyorsanız tepecikleri daha fazla yaparsınız. Eğer küçük ol, daha küçük olmasını istiyorsanız bir yaş için diyelim, daha küçük yaparsınız. Bebeğinizin kafasını ölçebilirsiniz veya kemer gibi. Tepecikler bu çizgiler oluyor arkadaşlar. Beyaz ilmekte göstereyim belki daha. bir, iki, üç bu tepecikleri sayarak ben kendimi kırk ilmek yaptım arkadaşlar. İsterseniz tepeciklerimizi tamamlayalım. Ee, sıra ilk e, sıramızı yaptık arkadaşlar. Şu ön tarafları, şu ön kısmımızı yaptık. Ön şeridi beremizin. Ben bunda kırk çizgi yapmıştım arkadaşlar. Bunda ise otuz sekiz çizgi yaptım. Bunun daha küçük olmasını istedim. Şimdilik birleştirme yapacağız arkadaşlar. Birleştirmenin nasıl olduğunu söylemek istiyorum. Şu tepeleri saydık. bir, iki, üç, dört bu şekilde arkadaşlar. Şimdilik en baştaki ikisini katlıyorum. En baştaki ilmeği atıyorum. Kaydırdım arkadaşlar. Şimdilik iki taraftan Sık iğnemizi yapıyoruz. Bu başladığımız zincir yeri. İkisinin birleşimini bu şekilde örüyoruz. Arkadaşlar hep birlikte alıyorum. Bir tepecik daha oluşturduk. Toplamda yol yirmi, e, otuz dokuz oldu. Arkadaşlar şimdilik bir sıra bunu keseceğim makasla. Bir sıra sık iğne işliyorum. Bir zincir ördüm. Bütün sıralarımıza bu tepeleri dönerken sıra oluşturuyorduk. Her bir tepeye bir sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde dönüyoruz arkadaşlar. İlk sıramızı oluşturuyoruz bu şekilde. Sık iğnemi şu tepeye batırdım. Ortadaki tepeye batırdım. Hem içten hem dıştan arkadaşlar birer sık iğne işliyoruz. Sık iğnemizi tamamlayalım. Arkadaşlar ilk sık iğne sıramı yaptım. Şimdi beremin nasıl olduğunu söylemek istiyorum. Ben başa geldim tekrar. Kayıt kaydırma işiyle baştaki ilmeğimi kaydıracağım. Kaydırma ilmeğiyle ikisini birleştirdim. bir, iki, üç. üç zincir çektim. üç zincir çektim. İlk sıradaki trabzana bir trabzan yapıyorum.
Arkadaşlar tam çekmedim ipimi. Şimdilik ikinci ana rengimi alacağım. Bir trabzan ördüm. İkinci trabzanda bu zincirde bir trabzan sayılacak arkadaşlar. Beyaz ipimle ana rengi birleştirdim. Şiş tığımın üstüne attım. İlk sıradaki trabzanımı örüyorum. Üçüncü trabzanımız tam ikinci defa çekecekken beyaz ipimi bırakıyorum. Kahverengi ipimle çekiyorum arkadaşlar. Tekrar tığımın üstüne atıyorum. Beyaz ipimin de içinden gezdiriyorum. Tam ikisini çekeceğim arkadaşlar. Tekrar kahverengi ipimi bırakıyorum. Beyaz iple çekiyorum. Beyaz ipi bırak, kahverengi ipi bıraktım. Tekrar beyaz ipe geliyorum. Tam çekecekken arkadaşlar tekrar bırakıyorum. Kahverengi iple ikisini çekiyorum. Trabzanımı yaptım. İki tanesinden geçirdim. İki, iki tane kaldı. Beyaz ipimle çekiyorum. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. İlk sıramızı tamamlayalım.
Son sıramıza geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eğer arkadaşlar bir veya iki ilmek bakarsınız arada kalır ve renkler bu şekilde eşitlenir. Öyle olunca siz aralardan trabzan çıkartıp e, bir renk daha çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir petek daha çıkartabilirsiniz. Arkadaşlar en baştaki zincire batırıyorum. Tek seferde kaydırma yaptım. Kahverengi iple işim bitti şimdilik. Kahverengi ipimi keseceğim arkadaşlar. Kahverengi ipimi kestim. bir, iki, üç. üç zincir çektim. Şu kahverengi e, ipimin e, üzerine, peteğin üzerine beyaz yapacağız. Tam çekmeden şimdilik sarı ipe geçelim. Sarı iple bağladım. Beyaz ipimi de sıkıştırıyorum. Şiş tığımın üzerine attım. Aşağıdaki beyaz trabzanın üzerine sarı yapıyorum. Kahverengilerin üzerine beyaz örüyorum. Trabzanıma batırdım. İkisini çekerken iki ilmek kala bir sarıyla yapıyorum.
Arkadaşlar bir, iki, üç, dört. dört sıra e, sarımızı böyle üst üste saydık. Şimdilik bu beşinci sıram oluyor. Bu son sıram arkadaşlar. Tekrar beyaz ilmeğimi ördüm. Sarı ilmeğimi üzerinden geliyorum. Kahverengi ipimi de kesmiştim arkadaşlar. Üçünü, üç ipi de araya da alıyorum. Gene trabzanın başından trabzanımı örüyorum. Tam e, iki ilmek var. E, çekecekken beyaz ipimi alıyorum. Biraz sarımı sıkıştırıyorum ama fazla değil. Tekrar kırmızı kahverenginin üzerini beyaz yapıyorum. İplerim de arada devam ediyor. Kahverengi ipim az kaldı. Onları da içinde yapıyorum. Kayboluyorlar bu şekilde içinde. Güzel bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Sarı ipim hala devam ediyor. Şimdilik sarı ipi bırakıyoruz. Beyaz iple devam ediyoruz. Bu şekilde bu benekler devam ediyor. Üçüncü trabzanda tam çekmeden beyaz iple alıyorum. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Büzüşme e, yerine geleceğiz arkadaşlar. İsterseniz sıramızı tamamlayayım. Vaktinizi almak istemiyorum. Sıramızı tamamlayalım. Büzüşme yerine gelelim. Sıramın sonuna geldim. Kaydırma yöntemiyle iki zincir çektim arkadaşlar. Kestim sarı ipimi. Şimdilik beyaza geçeceğim.
üç zincir çektim arkadaşlar. Baştaki trabzan aldım. Ee, bir defa çektim. İkinci trabzanı attım. Tekrar bir defa çektim ve üçünü beraber alıyorum. Tekrar ikinci trabzanı aldım. Bir defa çektim. Bir defa attım trabzanı. İki defa attım trabzanı ve üçüncüsünde çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sona geldik sayılır. Gene trabzanımı aldım. Bir defa çektim. İkincisini aldım. Tekrar bir defa ve üçünü beraber çektim. En baştaki zinciri kaydırma işlemiyle aldım. bir, iki, üç, tekrar bir zincir çektim. Aynı işlemi bir daha yapıyorum. Baştaki trabzanı atıyorum. Bir defa çektim. İkincisini atıyorum. Tekrar bir defa ve hepsini beraber aldım. Hepsini beraber aldım. Bu sıramızı da böyle yapıyoruz. Hepsini beraber aldım. Trabzanımı alıyorum. İkincisini alıyorum. Sıramızı tamamlayalım. Sıra, sıra sonumuza geldik arkadaşlar. Çektim tek seferde. Baştaki zincire kaydırma yapıyorum ve bir zincir yaptım, çektim. İğnemden geçirdim. Bu kadar ip yeterli. Arkadaşlar bu şekilde her trabzanıma atıyorum iğnemi içeriden dışarıya doğru çıkartıyorum.
İçeriden dışarıya doğru büzüştürüyorum. Sıra sonuna geldim sanırım. Çekeceğim. Bu şekilde çektim. Kendi kendine büzüştü arkadaşlar. Sıkıştırıyorum. Düğüm yapacağım. Daha önce ben pomponumu yapmıştım arkadaşlar. Pomponlar konusunda o kadar usta değilim. Ama gene de idareden de olsa yapmaya çalışıyorum. Çektim arkadaşlar. Beremin tam karşı tarafına batırıyorum. Diğer trabzanımdan da çıkacağım. Biraz daha pomponumun sağlam olmasını istiyorum. Tekrar batırıyorum. Karşı taraftan çıkıyorum. Burada sıkıştırıyorum arkadaşlar. Düğüm atıyorum. İki düğüm attım hatta sağlam olsun diye. Bereniz bu şekilde oldu arkadaşlar. Bir saatinizi ayırın, berenizi örün arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız e, mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar.